Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.
Ee, hocam üç buçuk yaşında bir oğlumuz var.
Allah bağışlasın.
Aler Allah razı olsun hocam cüm-, cemil cümlemizin. Ee, alerjik bronşit denildi yaklaşık bir buçuk iki yıl önce. Ne alerjisinin olduğu henüz tespit edilmedi. Bu, bu aylar geldiği zaman kış aylarında burun akıntısı, geniz akıntısı ve gürültülü şiddetli öksürük başlıyor.
Evet. Tamam.
Ee, ilaç tedavisine doktora gidiyoruz. İlaç tedavisine başlıyoruz. Buhar tedavisi oluyor bu genelde.
Hı hı.
Ee, ilaçları bıraktığımızda veya azalttığımız zaman e, bir hafta on gün sonra tekrar şikayetlerimiz başlıyor.
En çok ne zaman, hangi aylarda çıkıyor bu?
Hocam Aralık ayında, yani bu ayda başlıyor.
Evet.
Aralık ayında başlıyor.
Tamam.
Bu Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarını biz e, sıkıntılı geçiriyoruz.
Tamam. Peki. Mehmet Ali Bey, söyleyeyim ben size.
E,
Siz gene hatta kalın, belki soracağım bir şey olabilir.
buyurun hocam. Buyurun hocam.
Kış, kışın daha şiddetli diyor. Demek ki soğuk alerjisi var.
Evet.
Hadi bak şimdi gene söyleyeceğim. Yıllarca şarlatanlık dediler bu işlere. Çer çöp dediler, koca karı. Hadi çözün bakalım, soğuk alerjisinin tıpta tedavisi var mı yok mu? Yok. Ama doğada var. İşte bu keçi boynuzu kitabıma da yazdım. Soğuk alerjisine bak karşı. Aynı zamanda astımı da var çocuğun. Soğuk pres keçi boynuzu pekmezi veya doğal olanını kaynatacaksınız. beş altı tanesini kırın, bir buçuk bardak suda yedi sekiz dakika kaynatın. Yarısını sabah içsin, yarısını akşam içsin. Bu bir, bu alerjiye karşı direnç kazandıracaktır. Soğuk alerjisine karşı tıpta yapabilecekleri hiçbir şey yok şu an, bugün. Belki bir ay sonra bir şey bulunabilir. Ee, keçi boynuzu. Bunun dışında yapacağı şey o öksürük için hatmi çiçeği. Hatmi, gül hatmi de denir. Kübra kızım çıkart getir şuraya şeyi. Nerede o e, bizim hatmi, senin o şeylerde var mı? Getirin. Evet. beş altı tane, beş altı tane hatmi tomurcuk çiçeği e, yarım bardak suda beş dakika kaynatacaksınız. Ilıdıktan sonra bunu içecek. Çocuğunuza süt içirmeyin. Süt. Bu alerjiyi tetikler.
Anladım hocam.
Evet. Astımını tetikler. Evet. Bu gördüğünüz resimdeki gibi şöyle beş altı tanesini alın.
Hocam,
Şu kadar işte yarım bardak suda. Evet. Şuraya ayırdığım kadar beş altı bilemedin yedi de olur. Bunu beş dakika kaynatıp içireceksiniz. Çocuğunuz üç yaşında. Ben çocuklara sadece alerjik astım için veya astım için bir şeyler öneriyorum. Veya e, öksürükleri için.
Bu hatmiyi ve keçi boynuzunu evelallah çok ama çok faydasını görecek. Ama kış aylarında çıkıyor diyor Mehmet Ali Bey.
Evet.
Bursa'dan arayan. Bu da nedir? Yani alerjisi var ama alerji astımı da tetikliyor otomatikmen. Bu da soğuk alerjisi var. Yazın yok. Kışın oluyor soğuk alerjisi. Evelallah keçi boynuzu soğuk alerjisi olanlar kurtuluyor bundan. Ender rastlanan bir şeydir. Ee, bunu önermiş olalım.
Hocam, e,
Buyurun.
Efendim,
hocam bu önermiş olduğunuz kürleri çocuk küçük olduğu için e, ne kadar süreyle e, uygulayabiliriz ya?
bir ay uygulayın, bir ay. Sabah bakın, isterseniz bu kaynatmak filan zor oluyorsa e, keçi boynuzu pekmezi alın, soğuk pres. Onu bir kaseye dökün. Çünkü ilk her açtığınızda o koku biraz, keçi boynuzunun kokusunu çocuklar da yetişkinler de pek sevmiyor. Kaseye dökün onu, yoğurt kasesine, açıkta dursun. O itici kokusu olmayacaktır. Sabah bir tatlı kaşığı, akşam bir tatlı kaşığı vereceksiniz yatmadan. Ve bir de günde iki defada, bir öğleden evvel bir öğleden sonra da bu hatmi çiçeğini. Bu ebegümeci familyasındandır. Resmini de e, değerli yönetmenimiz gösterdiler. Evelallah herhangi bir yan tesiri de yoktur.
Anladım hocam.
Rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Anladım hocam.
Geçmiş olsun Mehmet Ali Bey yavrunuza.
Teşekkür, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi
Sizden de
Çok teşekkür ederiz.
günler diliyorum. İyi
Hoşça kalın. Sağ olun.
selametle.